Çoğu öğretmenin soru getirmez gerekçesiyle üzerinde bile durmadığı bir noktaya değinmek istiyorum. Fiilimsiler isim tamlaması yapabilir mi? Peki gerçekten soru getirmez mi? Hayır, böyle bir şey yok. Geçmişte soru getirmişliği bile var. Şimdi hızlıca ne olduğunu öğrenelim. Fiilimsiler için biz demiştik ki fiil soylu sözcüklerden türerler ama cümlede isim gibi davranırlar. O halde isim gibi davranan bir şeyin isim tamlaması oluşturması çok da şaşırtıcı olması gerek. Hızlıca bakalım, bebeğin gülüşü. Bebek zaten normalde isim. Gülüş, gülmekten gülüş bir isim fiil söz konusu. Kadının anlatacakları kadın isim, anlatacakları, anlatacağı konular, anlatacağı olaylar. Bu nedir? Aslında bir adlaşmış sıfat fiildir. İkisi birleştiğinde ne oluyor? Bir isim tamlaması meydana geliyor. Bakın, isim tamlaması oluşturması mümkün. Nasıl sorar? Aşağıdakilerin hangisinde fiilimsi bir isim tamlaması oluşturmuştur? Bir isim tamlaması içerisinde yer almıştır şeklinde sorular gelebilir. Aman dikkat, bu kadar kolay bir noktadan soru kaçırmayın.